Fabrika modellerinin farklı sürümlerini oluşturmak ve kullanmak yerleşim tasarımcıları için önemlidir. Autodesk Factory Design Suite, fabrika modellerini farklı sürümler ile yayımlamanızı sağlar. Model yaratım sürecinde modelin farklı sürümleri tanımlanır. Model yayımlandıktan sonra kullanılacak olan model sürümü yerleşim öncesinde seçilir. Farklı model sürümleri AutoCAD ortamında da kullanılabilir. Fabrika modelinin farklı bir sürümünü seçmek isterseniz, modeli işaretleyin ve sağ tuş menüsünden istenilen sürümü seçin. Modellerin farklı sürümlerini yaratmak şirket standartlarına uyumluluk açısından da önemlidir.